Bu daha yeni zaten El Primo'yu ben çıkartmıştım. Barley'i de benden önce Arda Karaslan çıkarmıştı. Bu ballılığımız şimdi devam edecek mi? Şimdi oynamaya başlayalım.
Ben kendi karakterimle, o kendi karakteriyle. Orada biraz da ben basmazsam yani gelmezdi de neyse.
Ya sus ya.
Hayır sen açtın diyelim.
Arkadaşlar evet Arda Karaslan başladı.
Evet daha ikinci seviye mi ne lan?
La? Oğlum yani arkadaşlar böyle ballı olduğumuzdan değil gerçi. Ne olduğundan bilmiyorum. Kodu biriktirmeseydik ah çıkardı diyebilirdik.
Yok çıkıyor normal. Ben niye?
Ya Arda çıkmıyor ya. Böyle biz ben ta 1500 kupalarda falan çıkardım.
Hayır. Bir de hemen ortalara dalmaya başladım.
Yani Barley önceden çıkıyordu El Primo tabi biraz şeye çıktı.
Aynı karakter olunca biraz
Bunun en büyük avantajı neydi?
ne iki.
Duvar arkası. Buraya geçilir.
Dynamike o zaman daha Dynamike. Yani
Dynamite var ya. Oğlum onu bir alak da. Bu bir de düşünsene.
arkadaşlar güzel beğeni gelirse ben evde kasarım yani hiç sorun değil.
Evet arkadaşlar.
Ama gelmezse yani yavaş yavaş kasarım. Çünkü ben kendi hesabıma daha önce göstermeye çalışıyorum. Çünkü o benim hesap yani. Bunu ortak kasmak için şey yapmıyorum. Ama gelirse hayır oğlum. Hayır. Hayır lan çöş.
Arkadaşlar ballılığına bakın.
Görüyor.
Bir de gidelim. Of. Bir de buralar kolay ya.
Ay arkadaşlar oyalamak istemiyorum hemen senin Mortin gene diyeyim.
Mortis Strike.
İşte ne?
Ama daha gene işte göstermedi lan.
Değişik.
Ay Primo'yu al hadi. Al hadi Primo'yu.
Bir de sonuncu oluyormuş. Bak. Bak benim balıma bir tane daha kutu açacağız. Bastır yardır götür. Ama evde biriktirmem söyleyeyim bak. <laughs> Dur lan benim karakter 3 seviye olmuş. <laughs> Seninki daha büyük.
Hadi benimkini aç.
Buenas noches.
No no no.
Ya bırak ya.
Dur Ali. Heh. Gir Ali. Evet Ali başlıyor. İnternet
O kadar ballıyım ki internet sorunu.
¡Vámonos!
Aha. Poco. Ver bir Ali.
sorunu hala devam ediyor.
Daha önümüzdeki kutuyu alamadım.
5 Kapıdan dolayı olabilir. Ay o kadar şey yap. Olmaz.
Kutuya.
Ben tam ballıymışım ha.
Kutu ya ben seni alacağım ya sen beni.
<laughs> Gitti. What do you like? Alsana aşağıyı.
Beni böyle gaza getiriyorsun bak. Oğlum internet olmasa dalmaz ki.
Şuraya koy. Şöyle daha. Öyle tutar.
Vallahi çekti.
Arkadaşlar Minecraft'ta çekeceğiz. Hemen arkasından ne ya? Oo.
Arkadaşlar geliyor.
<laughs> Şöyle arkadan bir bum bum varsa sana ama var ya.
Geliyor.
Ali dördüncü olmayı iyi başardın ha, dörde gelmeyi ilk dört.
Face of Fury!
Bayağı iyisin Ali.
Arda geliyor ya.
Ali cebelleşiyor. Oh, kavga oluyor. Abi o şey var ya bir. <laughs>
Arkadaşlar.
Ali ver, ben ayarlamaya çalışacağım orada, gel.
Aha Allah. Hesaplaşmaya girdim. Arda. Yenildim. 9. Arkadaşlar ne yapacağım? Bir internet çekse internet çekmedi halde hesaplaşmaya girmemiz bile bir mucize değil mi sence? O bizim canımızı okudu lan.
What do you think? Dalga mı geçiyor fucking?
Cidden korktu. Korksa da.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İnternet sorunumuz bayağı var.
Evet arkadaşlar.
Bunu yayınlayacaksın mı Ali?
Tabii yayınlayacağım. Videonun ismi ne olsun?
El Primo is here.
Kutu. Ya ben seni alacağım ya sen beni. Vay. <laughs>
Mantıklı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için yorumlara yazabilirsiniz. Tabii ki abone olun, like atın. Arkadaşlar birisi de gelmiş, bana dislike basmış. Ben onu bir elime geçirip kafasına basacağım da neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz.